Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Bir ev inşaatı başlatıldı. Bir konut yapılacak buraya arkadaşlar. Evet. Çekiyor muyuz? Aynen. Çekiyoruz. Aynen arkadaşlar. Şimdi bugün konuşalım dedik. Yolumuz bayağı uzun. Konuşalım dedik. Bakın bunların hepsi büyük ihtimalle böyle olacak arkadaşlar. Bu otluk yerler konut, villalar olacak büyük ihtimalle. Boş kalmaz çünkü arkamda da yapılıyor. Büyük ihtimal seneye biter. 2026 yazına kadar bitmiş olacağını umuyorum. Şimdi bugün vlogmas çekeceğiz. Yani çevreyi tanıma, keşfetme anlamında. Arkadaşlar orada da çok rüzgar var. Evet. Rüzgar kuvvetli esiyor. Böyle yol boyunca devam edeceğiz. Evet. Biraz kendimi çekeyim ben. Çünkü şu anlık ben bir kendimi çekeyim. Video anlatımını anlatırken çevreyi de doğayı da göstereceğim size. Her tarafı da tanıtmak istiyorum. Şu önümde şu an siz görmüyorsunuz ama yeni bir baz istasyonu daha bu sene falan yapıldı. İnternet çekmiyordu. O yüzden internet mükemmel çeksin diye ben onu daha denemedim. Aslında bir denemek lazım. Bir onu bir deneyelim sizinle beraber isterseniz arkadaşlar. Şimdi bu internet şeyi için mesela mobil veri var ya bizde arkadaşlar, internet, cep interneti. He, mesela o çekmiyor diyelim. Yanına gidince daha güzel çekiyormuş. Benim bildiğim sahilde güzel çekiyor da. Bunu da bir test ederiz bir ara. Eder miyiz etmez miyiz onu da bilmiyorum ama size şurayı göstermek istiyorum. Kamerayı çeviriyorum size. Evet. Bu arkadaşlar. Şimdi bu yeni yapıldı.
Biraz daha yakınına gidebiliriz. Şu yeni yapıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni. Bayağı uzun bir yer. Böyle. Şimdi devam gidelim. Bu ileride bakkal var. Daha önceden de bakkal vardı. Gitti maalesef. Şu an görüyorsunuz inşaat halinde. Orada da konut villalar yapılacak. O yüzden evler çoğalıyor. Şimdi az ileride bakkal var. İki tane var. Şimdi o tarafa doğru ilerleyeceğiz. Evet. Burada da evler var. Zaten bunlar vardı. Böyle bakın, yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz. Yani en az ben 1,5-2 kilometre yürürüm yani. 1,5-2 kilometre yürürüm. Yani şeyin oraya kadar işte. Bizim gece pazarından oraya kadar işte. 1 kilometre falan oluyor. İskeleye gidersek 2 kilometre falan oluyor. Evet. Öyle bir şey var. Yani eğer diyorsanız iskeleye yürü, yani 2 kilo 1,5 kilometre yürü diyorsanız yürürüz. Önemli değil. Yani yürürüz ama bir saat falan sürer. Bir saat, 1,5 saat yürüyebiliriz yani. Neyse, onu da çekeriz. Önemli değil. Şimdi bakın, ilk bakkala geldik arkadaşlar. Şimdi buradan döneceğiz. Buradan sola doğru döneceğiz.
Şu ileride de var. Bir otele kadar gidelim ya. Evet. Bugün böyle. Aklımda daha fikirler var arkadaşlar. Mesela sahil kenarında bir kahvaltı videosu bile gelecek yani. Onu hep aklımdaydı o. Sahil kenarında. Onu çekeceğiz. Tabii ki onun için ben bir hazırlık yapmam lazım sahil kenarı için. O yüzden biraz şey olacak. Hazırlık olacak. Şimdi siz buraları görün diye ben çekiyorum. Burası böyle ağaçlık yol. Burada bakkal vardı arkadaşlar. O bakkal gitti. Evren bakkaldı. O bakkal gitti. İleride var. İşte biz bu yolu bir 15 dakika yürüyoruz. Çünkü biz son sitede olduğumuz için 15 dakika yürüyoruz. Mecbur. Buradan ilerleyelim. Burada bakkal vardı arkadaşlar. Tam şu konumda. Şimdi artık o bakkaldan eser yok. Bakın şöyle göstereyim de bir şey de kalmamış zaten. Hem de sizinle beraber spor yapıyorum arkadaşlar. Burada çok güzel bir yol var. Şöyle. Bunun arkasında da villalar var. Yeni yapıldı onlar da. Geçen sene falan işte. Geçen sene, 2 sene önce işte. Burası serin arkadaşlar. Burada rüzgar bayağı esiyor. Manisa bu kadar esmiyor arkadaşlar. Evet, Manisa esmiyor. Ya esiyor, gece falan esiyor anca. 17 dereceye kadar düşüş bekleniyor. Bakalım. Eylül ayı geliyor artık yavaştan.
Burada böyle evler var işte. Şöyle göstereyim. Çok da fazla evleri de çekmek istemiyorum. Tasarımı iyi olanları çekiyorum. Mimarisi iyi olanları. Şimdi biz kaç dakikadır yürüyoruz? 6 dakikadır yürüyoruz. Bak 6 dakikada iyi geldik. Son sitede olmamıza rağmen 6 dakika sürdü. Size oteli de göstereceğim. Daha önceden göstermiştik. Burada otobüs durağı var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin. Böyle bir ağaçlık yol var. Burası da ikinci bakkal. Ufuk ve Uğur Bakkal. Devam edelim. Şu aradan döneceğiz. Arkadaşlar bu yolun ilerisini belki bir sonraki videoda çekeceğim. İki partlık olabilir. Şöyle. Burada daha önceden bisiklet tamircisi vardı arkadaşlar. Çok eskiden. Pardon, burada değildi. Bu yeni. Bir köprünün orada vardı. Orasına Gölbaşı deniliyor. Otelin olduğu taraf. O zaman daha önceden otel yoktu orada. 2 senelik bir otel. Burada da pansiyonlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz bir aradan döneceğiz buradan. İleri falan gitmeyeceğiz. İleri gittik mi gece pazarı diye bir yer var arkadaşlar. Gece pazarı. Gece falan açılıyor. 8.30-9 gibi. Yani hava karartığı zaman. Adı üstünde gece pazarı. Şimdi gece pazarı yenilendi arkadaşlar. Bugün de bir konser düzenlenecek. Saat 21'de.
İnşallah. Hadi yolun açık olsun. Güle güle git.
Göstereyim. Daha önceden buralarda hiç konser olmuyordu. Herhalde belediye organize ettiği için öyle bir kıyak geçmiş diyeyim. Normalde hep Ayvalık'ta falan oluyor. Ayvalık Amfiteyatro'da oluyor. Genelde öyleydi zaten. Hande Yener'ler falan hep amfiteyatroda konser verdi. O yüzden bir şey yok. Burada dolmuşlar bu şekilde. Küçük dolmuşlar. Una halk otobüsü. Belediyenin kırmızı otobüsleri var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin. Evet. İnce detaylarına kadar anlatıyorum yani. En şeyine kadar. Otobüslerine kadar. Şimdi arkadaşlar burası öyle bir viraj ki burası çok tehlikeli. Önünüzü göremiyorsunuz. Bu viraj tehlikeli bir viraj. Şimdi ben şuradan bir dönüş yapacağım. Ulan döndük arkadaşlar, burada önü gözükmüyor. Bu biraz keskin bir viraj. Evet, bayağı keskin. Burada da balık tutuluyor burada. Burası dere. Şu karşıda Aqua Apart Otel var karşımızda. İsmini söylemeyecektim ama hadi söyleyeyim. Bu da bir iki sene falan oldu inşaat halinde. Buna çok tepki gösterildi bu otele. Rant projesidir diye. Ama rant mant ama <laughs> işe de yarıyor gibi yani. Tabii burada bir havlu atma eylemi gerçekleştirildi. Ama en azından nüfus arttı. Ne kadar ranta da karşı da olsak nüfus artışı oldu. Şu anlık bir şey yok şu an. Otel, otel yani şu an. Bir gün ben bu otele gireceğim arkadaşlar. <laughs> Bir gün gireceğim ben otele. Otelin içi nasıl? Biz dışını güzel gidiyoruz ama içi bakalım güzel mi? İşte buraya doğru ilerliyoruz.
Yine 6 dakikada gelmişiz. Toplam 12,5 dakika ediyor. Bayağı da hızlı yürüdük. Şu an ben videoyu 12 civarlarında falan çekiyorum arkadaşlar. Biraz sıcağa kaldık ama akşam çekeceğim ama akşam kalabalık oluyor buraları. Şimdi bakmayın tenha olduğunu, sıcak diye. Şimdi akşam 7-8 oldu mu tamam. Gece pazarı da açılıyor. O zaman bugün bir de konser var. İyice bayağı kalabalık olacak. Bakalım. Eğer ben de gidersem o konser videosunu da çekeriz. Benim yürümem lazım. Ben otobüs kullanmıyorum arkadaşlar. Ben yürürüm. Yakın ya biraz. Yakın dediğim de bir yarım saatlik yol yani. Yine yakın. Şuradan bir tepeden göstereyim. Şöyle. Şöyle otopark alanı var. Buradan. Sanki şeye benziyor arkadaşlar. Sanki Ayvalık gibi değil de sanki Çeşme'ye gelmişim gibi bir hissiyat var. Sanki başka bir tatil yeri gibi geliyor ama değil. Ya bir güzellik kattı yani. Bir güzellik kattı. Arkadaşlar şurayı göstermek için ben buradayım. Buradan geri döneceğiz. Buradan göstereyim. Burada şey palmiye ağaçları süslenmiş. Şöyle bir yer. Burada da deniz var. Buraya akvaryum deniliyor arkadaşlar. Akvaryum. Buraya akvaryum deniliyor.
Burada bir var. İşte. Derenin olduğu yer tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu şekilde videomuz böyle bir son kez daha şöyle çekeyim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Her yere gösterdim. Şu köprüden sonraki bölümü bir sonraki videoda yapacağız. Part 2 olarak çekeceğiz o bölümü. Evet. Şu an ben buradan ayrılıyorum. Evet. Şöyle yola çıkalım. Ben şuradan bir sokağa dönelim. Daha sonra videomuzun sonuna gelelim. Şu an rüzgar başladı. Rüzgarı duyuyor musunuz bilmiyorum. Büyük ihtimal yansıyordur kameraya. Evet. Evet, şu an çünkü ben bir de deniz kenarında olduğum için doğal olarak rüzgarın esmesi normal. Evet. Devam edelim. Hızlı bir şekilde şu sokağa döneyim, videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet. Yolda bayağı uzunmuş yani arkadaşlar. Evet. Şu yola gelelim. Videoyu da bitireceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar fazla Gitmeyelim. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bu nedir ya? Allah aşkına ya. Kızlar görse güler yani. Bu nedir ya? Giyiyoruz arkadaşlar, giyiyoruz. Biz pembe terlik de giyiyoruz. Kıyafet de giyiyoruz. <laughs> Hiç önemli değil. Ama bunu Manisa'da giyemem tabii. Manisa'da gülerler yani. O ne derler yani. Burası yazlık diye. Bir türlü ben Manisa'da giymem yani. Daha neler. Evet arkadaşlar. Neyse. Şaka bir yana güzel bir video oldu. Sizler de tanıdınız iyice. Hep denizden gittik. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Veya hadi onu sonraki videoda söyleyeyim arkadaşlar. Bir plaja belki gidebiliriz. İsmini de vereyim. Bedavut plajı. O da Ayvalık'ın güzel plajlarından bir tanesi Bedavut plajı. Oraya da gidersem muhakkak oradan fotoğraflar da paylaşacağım. O yüzden diyorum, bizleri takip edin. Bizleri takip edin. Instagram'dan takip edin. Benim gittiğim yerleri daha rahatlıkla görebilirsiniz oradan. Şeye gittik. İzmir'e gittim. Ayvalık'a zaten geliyoruz. Manisa'dan da görüntüler paylaşıyorum. O yüzden Manisa'dan da görüntüler paylaşıyorum. Orada bir video daha çekeceğim aslında. Aklımda yani. Şehzadeler Parkı çekeceğim. Daha önceden çektik. 3-4 tane falan çektik ama bir daha diğer kısımlarını göstermek adına. Bir Masal Park diye bir yer var. Çizgi film karakterleri. Hiç orayı siz görmediniz. Tabii başkaları çekmiş olabilir de biz de çekeriz. Önemli değil. Önemli değil. Orayı göstereyim. Bir de Atatürk Kent Parkı'nı AKM. Evet. Atatürk Kent Parkı merkezi olan parkı da çekeceğim. O şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben kamerayı size gönderdim. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Bunlar çok değerli.
Duruma göre farklı içeriklerle devam edeceğiz. Bu ara vlogmas yani keşif gezileri videoları gelecek. O yüzden tetikte olun yani, tetikte. Bildirimleri çan işaretini de işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hep ben bunu hatırlatacağım. Hatırlatmazsam zaten kanal büyümez. Hatırlatmam lazım. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şaka maka biz de eve doğru geliyoruz. Yavaştan. <laughs> Sokağa döneceğiz dedik. Videoyu bitireceğiz dedik. Çok çene çaldık. Çene çaldık. Çok çene çaldık. Evet. Arkadaşlar biz herhalde bir yarım kilometre yürümüş olabiliriz. Yani 0,4 ya da 5 kilometre falan ya gittik ya gitmedik yani. 0,5 ya da 0,6 kilometre falan gittik. 1 kilometre hemen hemen yakın zaten. Gece pazarına falan gitsek belki 1 kilometre olmaz da biz 1,8 1,9 falan olur. Onu da 1 kilometre yuvarlar. Önemli değil. Bu part 2 videosu gelecek zaten arkadaşlar. Şimdi orayı çekersem video çok uzun olacak. Zaten bir video bir 15-16 dakikalık oldu. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bayağı da dinamik ilerliyoruz. Çok 5-6 dakikada bir yere vardık yani. Mesafe uzak ama hızlı yürüdüğümüz için daha hızlı vardık diyeyim. Daha hızlı, daha dinamik olduğumuz için daha hızlı vardık. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, videoyu artık kapatalım. Kaç dakika olmuş? 18 dakika, 17 dakika falan olmuş işte. Evet arkadaşlar, umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Sonra şöyle göstereyim. Oteli moteli böyle çektik işte. Şöyle çektik. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Son bir defa şöyle gösteriyorum. Ağaçlar varmış. Dur bakayım şöyle.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Haydi görüşürüz.